Bu videoyu izledikten sonra belki yüz dolar, belki de binlerce dolar kazandığının farkına varacaksın. Gelin hiç beklemeden videomuza başlayalım. Herkese selam dostlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yıllardır bir PiCoin hype'ı vardır. Herkes eminim ki telefonla, kripto ile ilgilenen, ilgilenmeyen. O yüzden başla dedim. Bu videoyu izledikten sonra belki benim sayemde farkına varırsınız diye. Telefonda PiCoin yüklüyorduk. Ne yapıyordu? Otomatikman bizlere PiCoin kazmıyordu. Lakin PiCoin kazandırıyordu diyelim. Ve PiCoin artık O K X T R'de listeleniyor dostlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu videoda da sizlere Pi Coin'in O K X T R'de listelenmesine özel nasıl telefondaki Pi Coin'lerimizi O K X T R'ye yatırırız bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. YouTube kanalımıza daha yeni başladık. O yüzden destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Önceki videoda yorum yapan üç kişiye elli dolar hediye edeceğimizi söylemiştim. Bu elli doların kazananları ilerleyen dakikalarda ekrana yansıyacak dostlar. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve bu videoya da özel üç kişiye yine elli dolar hediye ediyoruz dostlar. Yapmanız gereken tek şey beni Twitter'dan ve YouTube'dan takip etmek ve bu videoyu beğenip yorum atmak. Bunları yaptıysanız gelin artık videomuza başlayalım. Ben zaten sizlere Twitter'da kısa bir video göstermiştim arkadaşlar. Pi Coin'i O K X T R'de listelemesine özel sizlere duyurmuştum. İlk duyuranlardan birisi olduk. Ne güzel. Çok güzel bir etkileşim aldık. otuz sekiz bin görüntülenme oldu. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bugün ne yapacağız? Pi Coin'lerimizi O K X T R'ye yatırmayı öğreneceğiz. Öncelikle bir O K X T R hesabımızın olması gerekiyor bunun için. Eğer hala bir O K X T R hesabınız yoksa açıklamalar kısmındaki linkten O K X T R'ye kayıt olabiliyorsunuz dostlar. Ardından zaten O K X T R bizim için bir PiCoin yatırma rehberi sunmuş. Biz ne yapacağız? Şimdi ekranımızı büyüteceğiz. Telefon ekranımıza geçeceğiz ve adım adım Pi Coin'lerimizi O K X T R'ye nasıl yönlendiririz bunları hep beraber öğreneceğiz. Hemen telefon ekranına geçelim. Evet. Maalesef ben PiCoin kazmayı bırakmıştım. Hemen PiCoin ekranına geldik. Görmüş olduğunuz gibi ben abimin hesabına girdim. O da bilmiyorum hani K Y C falan yapmamış. O yüzden ben şu an çekim yapamıyorum. Lakin sizlere hepsini tek tek göstereceğim. Buradan okla gösterilen yere ilk başta tıklıyorum arkadaşlar. elli PiCoin yazıyor. Oraya tıklıyorum. Benim şu an doğrulanmamış dokuz Pi Coin'im, doğrulanmış yirmi Pi Coin'im var dostlar. Ben bu yirmi Pi Coin'i transfer edebiliyorum. Lakin abimin bir K Y C yapması lazım önce. Siz K Y C yaptıysanız benim yaptıklarımı tek tek takip etmeniz yeterli olacak. Pi Network'ten çıktım. Hemen Pi Browser'a girdim arkadaşlar. Bu iki uygulamayı da telefonumuza indiriyoruz. Hesaplarımızı giriyoruz. Burada Wallet kısmı var. Wallet kısmına hemen giriyorum. Şimdi değil diyorum. Wallet'ımı açtım. Şu an Benim wallet'ımda siz de görüyorsunuz zaten ekranda sıfır PiCoin var dostlar. Lakin diğer uygulamada transfer edebileceğim yirmi adet PiCoin var. Mainnet'e taşıyabilir bakiyenize tıkladığım zaman öncelikle bir K Y C yapılması gerekiyor. K Y C'ni yaptıktan sonra buraya transfer diyorsun. Ardından buradaki görevleri tamamladıktan sonra ben şu an transfer yapamıyorum çünkü abim evde değil. Cüzdanına buradaki Pi Coin'leri gönderiyorsun. Peki nasıl gönderiyorsun? Buradan zaten otomatikman cüzdanınıza gönderiyorsunuz. Ardından burada Pay seçeneği var. Pay seçeneğine geliyoruz. Sonra burada Manual Add Wallet Address diyor. Buraya tıkladıktan sonra Wallet adresimizi istiyor. Peki Wallet adresimizi istedikten sonra biz ne yapıyoruz? Hemen O K X T R'ye geri dönüyoruz. O K X T R'mize geldik arkadaşlar. İsterseniz bilgisayarınızdan, isterseniz de telefon uygulamasından varlıklar kısmından yatır seçeneğine tıklıyorum. Burada cüzdana gidiyorsunuz. Yatır seçeneğine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kripto seçimi buraya PiNetwork yazıyorum dostlar. Hemen Pi çıktı zaten. A seçimi otomatikman Pi olacak. Anladım diyorum. Buradaki adresimi kopyalıyorum dostlar. Kopyaladıktan sonra ne yapıyorum? Hemen telefonuma geri gidiyorum. Telefona geri geldim. Kopyaladığım kısmı buraya yapıştırıyorum. Örnek veriyorum. Benimki X X X olsun şu an. Buraya memoya hiçbir şey yazmanıza gerek yok dostlar. Göndereceğiniz PiCoin adetinde yukarıya yazın. Ardından gönder tuşuna bastıktan sonra yaklaşık bir iki dakika içerisinde O K X T R hesabımıza Pi Coin'ler yatmış oluyor. O K X'e Pi Coin'lerimizi gönderdikten sonra O K X T R'de PiCoin yirmi Şubat'ta listeleniyor dostlar. Ben zaten bunu size Twitter'da söylemiştim. Eğer Twitter'ımı takip etmiyorsanız Ömer Eroğlu yazarsanız direkt ben çıkarım. Twitter'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Niye? Çünkü anlık olarak videolar biraz uzun sürebiliyor. Direkt Twitter'da paylaşıyorum önemli bilgileri. Bu şekilde Pi Coin'lerimizi de O K X'e satabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi zaten O K X Türkiye'de detaylı bir anlatım yapmış. Bu anlatımı da sizler için açıklamalar kısmına koyacağım dostlar. Gidip birebir okuyup O K X T R üzerinden de yazılı şekilde anlayabilirsiniz. İşlem kolay. Eminim ki birçok kişi bunu yıllar önce yapmaya başlamıştır. Telefonunuzdan silmediyseniz belki binlerce dolar kazanabilirsiniz. Elinizde kaç adet PiCoin var? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu videoyu da burada bitirelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.